Bunlardan bir tanesini seçeceksiniz. O tabağın içerisinde 60 adet biber var. Diğerlerini hemen, çok özür diliyorum. Ah. Ha kuzum. Hah. Şu, hop, pala paşam, mal kara keşan. Haydi bakalım.
Ne tarafına?
Bir saniye. Nerede? Oo, sisteme bak. Hops. Bu kaşıkla da kendinize 26 adet biber ayırabilirsiniz.
Bana ayran koydu.
Ezgi hazır mısın?
Çok çok aşırı fazla çiğnemeden yut.
Olacağım.
Çok aşırı çiğne.
60 saniye boyunca ağzına tıkayacaksın.
Süreyi söyle bana.
Tamam.
60 saniye bittikten sonra elini ağzından çekmek şartı ile ağzındakini çiğneyip yutmak için zamanın çok.
Tamam.
Ya orada o kısımda havaya bakarak falan bekle.
Tamam.
İddia 26.
Hazırım.
Ezgi yarışıyor.
Seni çok seviyorum. Hadi bakalım. Elinden geleni yap. Çok zorlama.
Başla.
Çok iyi gidiyorsun. Çok.
Süre 60 saniye.
Birer birer yeme bence.
Şu anda 10 saniyeyi geride bıraktık.
50 saniye kaldı. Birer birer yeme. İkişer ikişer falan at. Çok fazla çiğniyorsun. 35 saniye kaldı.
Çiğnemeden yutma, karnın ağrır. <laughs> Şaka şaka, istediğin gibi yap.
30 saniye kaldı. Hadi yiyeceksin.
Sürenin yarısı doldu.
Yarısını bitirdin. Yarısından fazlasını bitirdin hatta. 4. 8 tane kaldı. 20 saniyem var. O 4 tane de...
Son 20 saniye.
Sakin ol, sakin ol.
İddia 26.
Sakin ol.
Son 12, 11.
Hadi Ezgi'ye sokamayacaksın.
Şu ufak parçayı da atman gerekiyor ağzına. Sen dokunma lütfen.
Bunda ağzını havaya kaldır.
Ve süre.
Bitir. Bitir hepsini. Havaya bak.
Ağzındaki nefesten acısı gözüme geldi. Gerçekten öyle. Bu da ne demek?
Onun acısını aldın zaten. Yavaş yavaş bitireceksin. Tamam bitti, bir şey kalmadı.
Eller arkada lütfen. Teşekkürler.
Sakın çıkarayım deme çünkü bitti. Yani o kadar yemesen
Eğer yutarsan iddianı tutturmuş olacaksın. Çünkü süre içerisinde iddia ettiğiniz kadar biberi ağzınıza attınız.
çıkaracaksın, o kadarını hiç yemeseydin. Şu
Çıkarmayacağım ama çok kötü.
tamam, ben sana her şeyi vereceğim sonra. Çiğne sen onları yut.
Midem ağrı girdi.
Süt, ayran hepsi var. Hiç sıkıntı yok. Prodüksiyon sağlam.
Bittiğinde lütfen bana söyleyin. Kontrol etmem gerekiyor. Meslek hayatımın en berbat işlerinden bir tanesi bu.
Bitirdin mi?
Evet.
Ayran içebilirsiniz.
Ağzını çalkala. İyi misin? Ağzını çalkala. Lıkır lıkır yutma, ağzını çalkalaya çalkalaya yut.
Ezgi nasıl? Çok fena değil mi?
Yaparlarsa sürerek çıksınlar. Yemin ediyorum.
Ne yapsınlar? Yap.
Boş ver sen şimdi o biber attı ya ağzına. O ne dediğini bilmiyor. Boş ver.
Geçebilir miyim?
Süt var mı? Süt var orada.
Liderlik koltuğu sizin, buyurun elbette.
Biraz süt vereyim ben sana.
Siyah. Ben karışmıyorum.
Siyah.
Yiyen sensin.
Ya evet, siyah.
Siyah mı?
Niye 44'te kalıyorsun?
<laughs> Niçin?
Yani 44 ile 45'in arasında bir sayı var. Madem bu kadar yükseldin, yazık değil mi şimdi yani?
Orada bir strateji yaptım da olmadı.
50'ye kadar çıkacaktın. Özellikle büyük oğlum tembihledi. Baba dedi, acı biber çıkarsa kazandınız.
Annem yesin.
Annem yer.
Sever misin acı?
Çok.
Gerçekten.
Evet, Trakyalıyım ben be ya.
Eyvallah be ya.
<laughs> Ya niye 44'te kalıyorsun? Yazık şimdi. Boşu boşuna acı yedirteceksin bana.
Tamam.
Mehmet'im için yiyeceğim ama.
Sen ye, sen ye.
Sizden ricam büyükleri 16 tane buraya ayırın.
Seçiyor muyuz?
Orada 60 tane var, sayması kolay olsun.
Dur ben seçiyorum değil mi?
Yemek istemediklerinizi
Ha, büyükleri mi buraya alıyor?
Ha, tabii canım, yemeyeceksin onları.
iddia 44
60 saniye. Ye, yapacak bir şey yok.
Yiyeceğim artık yapacağım.
ve Yasemin için
8. Konsantre ol.
Saniyeleri söyle bana.
Tamam, ben söyleyeceğim saniye sana.
başla. Ama
Çok acı.
süre 60 saniye. Bu oyundaki rekor sevgili seyirciler 50 idi.
Yiyemeyeceğim.
Yani 10 saniyede 10 tane yemem lazım.
50'den bir önceki rekor
Yasemin.
42 idi. Şu anki iddia en iyi ikinci skor demek.
35.
Çok zor bir iddia. Allah'tan iki tekerleri var ve zaten finalistler ama bu oyunu da alıp tüm oyunlarda tulum çıkararak
22.
finale 1-0 avantajlı başlamak istiyor Yasemin ve Cem.
Saniye. 14. 13. 12.
Son 10 saniye
Yiyemeyeceksin. Yiyemeyeceksin. 6, 5.
ve çıkarabilirsin.
Allah'ım rahat et bana, ne olur yardım et, ne olur yardım.
Ayran doldurayım.
Ayran içebiliyor muyum? Hayatta yenmez.
Oho, iddianı tutturamadın ayrı.
Bir de bana 50 diye rüzgar yapıyorsun.
Elbet.
Ya o kadar çıkıyorsun ya, hayatta yenmez. Yiyene helal olsun. Ki ben o kadar çok acı yiyorum. Anahtarımızı unutma.
Siz zaten finalist olduğunuz için sizi de liderlik koltuğuna gönderiyorum. Bu şu demek sevgili seyirciler, demek ki eleme oynamıyoruz, finale gideceğiz. Yasemin ve Cem bizimle gelecek. Onlarla beraber acaba kim gelecek? En büyük iddia 45 Gamze Zekeriya.
5, 4, 3, 2, 1.
Başla! Gamze, işin ucunda 0 kilometre bir araba var.
54, 53,
0 kilometre, şayet iddianızı tutturamazsanız sizinle vedalaşacağız ama iddianızı tutturursanız finaldesiniz ve arkanızdaki 0 kilometre arabanın yarısı sizin olacak.
46, 1, 40,
20 saniye geride kaldı. İddia 45.
36,
Tempo gerekiyor Gamze.
34, 33, 32, 31.
Sürenin yarısı doldu.
Hayatım yarısı gitti. Biraz hızlı yutabiliyorsan yut yani. Hani ağzına tıkma hepsini. 23, 22,
Son 20 saniye.
20, 19, 19. Dur ağzındakini bitir biraz, acele etme.
Son 15.
10, 9, tık tık ağzına tık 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 tık.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Elen.
Elinde çıkarman gerekebilir. Hiç dert değil. Bizim arkadaşlarımız halleder. Hiç dert değil.
Gel, gel. Ayran.
Allah yardımcısı olsun.
Ezgi ve Okan.
<laughs> Nasıl ya?
Şu arabanın yarısı sizin çünkü finaldesiniz.
Değil mi?
Ağladığıma değdi.
Aynen öyle. Ben biliyordum zaten senin yapacağını. Şimdi finalde inşallah.
Gel, kalkıyorsun.
Bal bir şey mi?
Hiç seni yormak istemiyorum. Sarılamıyorum da. Uzaktan sarılıyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Gamze rahat edeceksen hemen çıkabilirsin.
Hayırlı.
Görüşmek üzere Zeki.
Görüşürüz.
Çok memnun oldum.
Ben de. Her şey için teşekkürler. Güzel bir yayındı.
Canım kardeşim. Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.